Sayın Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanım, Sayın Amirlerim, değerli basın mensupları. iki bin yirmi üç yılı Mart ayı dış ticaret rakamlarımızın kamuoyu ile paylaşılması amacıyla bir araya gelmiş bulunmaktayız. iki bin yirmi üç yılı Mart ayı ihracat rakamlarımıza ilişkin konuşmalarını yapmak üzere Ticaret Bakanımız Sayın Mehmet Muş'un kürsüyü teşriflerini arz ederim.
Sayın TİM Başkanı, İhracat ailemizin değerli temsilcileri, kıymetli basın mensupları, iki bin yirmi üç yılı Mart ayına ilişkin dış ticaret rakamlarını ve bölgesel gelişmeleri değerlendireceğimiz bu toplantı vesilesiyle sizlerle bir arada bulunmaktan büyük bir memnuniyet duyuyor. Sizleri şahsım ve bakanlığımız adına saygıyla selamlıyorum. İdrak etmekte olduğumuz mübarek Ramazan ayının ülkemiz ve milletimiz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Hepinizin malumu olduğu üzere ülkemizde peş peşe gerçekleşen yıkıcı depremlerden on bir ilimiz ciddi şekilde etkilenmiştir. Bu büyük felaket sebebiyle hayatını kaybeden vatandaşlarımızın acısı yüreğimizdedir. Yaralarımızı hızla sarmak ve hayatı en kısa sürede normale döndürmek için devletimiz çalışmalarına kararlılıkla devam etmektedir. Kıymetli katılımcılar, iki bin yirmi iki yılı ülkemizde ve dünyada dış ticaret faaliyetlerinin güçlü seyrettiği bir yıl olmuştur. Yakın zamanda UNCTAD tarafından yayınlanan raporda iki bin yirmi iki yılında küresel ticaretin otuz iki trilyon dolar ile rekor seviyelere ulaştığı, mal ticaretinin geçtiğimiz yıla göre yüzde on artış ile yaklaşık yirmi beş trilyon dolara, hizmet ticaretinin ise yüzde on beş artış ile yaklaşık yedi trilyon dolara çıktığı kaydedilmiştir. iki bin yirmi üç yılının ilk çeyreğine ilişkin yayınlanan öncü verilerde de küresel ekonominin beklenenden daha iyi bir performans sergilediği görülmektedir. P M I verilerinde de bu gelişmeyi açıkça görmekteyiz. Nitekim Amerika Birleşik Devletleri Mart ayı öncü Birleşik P M I verisi elli üç virgül üç, Avro bölgesi Mart ayı verisi ise elli dört virgül bir ile son on ayın en yüksek seviyelerine çıkmıştır. Diğer taraftan O E C D iki bin yirmi üç yılı için küresel büyüme tahminini yüzde iki virgül altı oranına, Avrupa Merkez Bankası ise aynı yıl için Avro bölgesine yönelik büyüme tahminini yüzde bire çıkararak yukarı yönlü revize etmiştir. Bu kapsamda önemli ihraç pazarlarımızdan başta Avrupa Birliği ve Orta Doğu bölgesi olmak üzere küresel ekonomideki iyileşme dış talep açısından olumlu bir tablo çizmektedir.
Nitekim İstanbul Sanayi Odası İmalat Sektörü İhracat İklim Endeksi Şubat ayı itibariyle elli bir virgül yedi seviyesine yükselerek geçtiğimiz Haziran ayından beri ilk defa eşik değer olan ellinin üzerinde gerçekleşmiştir. Son dönemde enerji fiyatlarındaki düşüş sebebiyle enflasyonun küresel çapta aşağı çekilmeye başlaması önemli bir gelişmedir. Dünya Bankası verilerine göre enerji fiyat endeksi iki bin yirmi üç Şubat ayında bir önceki aya göre yüzde yedi virgül üç ve iki bin yirmi iki Şubat ayına göre yüzde on yedi düşüş kaydetmiştir. Doğalgaz fiyat endeksi ise iki bin yirmi üç Şubat ayında bir önceki aya göre yüzde on dokuz ve iki bin yirmi iki Şubat ayına göre yüzde otuz sekiz virgül sekiz düşmüştür. Öte yandan küresel gıda fiyatlarındaki olumlu değişimde Türkiye önemli bir rol üstlenmiş olup ülkemizin girişimiyle geçtiğimiz günlerde süresi uzatılan Karadeniz Tahıl Koridoru Anlaşması'nın fiyatlardaki düşüşe kayda değer katkısı olmuştur. Nitekim UNCTAD raporuna göre beş Mart iki bin yirmi üç tarihi itibariyle yirmi üç milyon ton söz konusu anlaşma çerçevesinde dünya pazarlarına tahıl ulaşmıştır. Rapora göre Tahıl Koridoru Anlaşması gıda maliyetlerinin düşmesinde ve küresel piyasanın istikrarında etkili olmuştur. Bütün bu olumlu gelişmelere rağmen küresel ekonomideki belirsizliğin ve sorunların tamamen ortadan kalktığını söyleyemeyiz. Riskler halen devam etmekte. Bu noktada güncel bir gelişmeyi de burada sizlerle paylaşmak istiyorum. Geçtiğimiz gün petrol üreticisi ülkeler üretimi kısma yönünde karar almışlar ve bu karar neticesinde petrol fiyatlarında kısmi bir artış meydana gelmiştir. Bu husus enerji fiyatlarındaki belirsizliğin önümüzdeki dönemde de devam edeceğine ilişkin kaygıları beraber getirmektedir. Yine, yine bildiğiniz üzere gerek A B D'de gerekse Avro bölgesinde son dönemdeki kısmi düşüşe rağmen küresel enflasyon hala yüksek seviyelerdedir. Bunun sonucu olarak parasal sıkılaşma politikaları devam etmekte ve büyüme üzerinde baskı unsuru oluşturmaktadır. Öte yandan Amerika Birleşik Devletleri'nde iflas eden iki banka ve Avrupa'da Credit Suisse'in hisselerinin ciddi düşüş bankacılık sektöründe önemli risklerin bulunduğunu göstermektedir. Değerli hazırun, bilindiği üzere Türkiye ekonomisi iki bin yirmi iki yılında yüzde beş virgül altı ile orta vadeli program tahmininin üzerinde büyümüştür. Mal ve hizmet ihracatı bu büyümenin yüzde <clears throat> kırkını oluşturarak itici güç olmaya devam etmiştir. Sanayi üretimindeki ivme iki bin yirmi üç yılında da devam etmekte olup bu alandaki üretim Ocak ayında yıllık olarak yüzde dört virgül beş oranında artış kaydetmiştir. Ö-, öte yandan Depremin üretim hatları ve tedarik zincirleri başta olmak üzere Türk imalat sektörü üzerindeki olumsuz etkisine rağmen Türkiye P M I endeksi Mart ayında yükselmeye devam ederek eşik değerin üzerine çıkmış ve elli virgül dokuz olarak gerçekleşmiştir. Ayrıca imalat sanayi firmalarımızın güvenini yansıtan reel kesim güven endeksi Mart ayında bir önceki aya göre iki virgül sekiz puan artarak yüz beş virgül iki seviyesine çıkmıştır. Reel kesim güvenindeki artışta ihracat beklentileriyle iç talepteki canlılığın devam etmesi etkili olmuştur. İstihdam edilenlerin sayısı deprem öncesi iki bin yirmi üç Ocak ayında bir önceki yılın aynı ayına göre bir milyon sekiz yüz kırk iki bin kişi artmıştır. Böylece hem iş gücüne katılım oranı hem de istihdam oranı serisi serinin <clears throat> en yüksek seviyesine yükselmiştir. Hizmet ihracatındaki olumlu seyir devam etmekte olup iki bin yirmi iki Ocak ayında yıllıklandırılmış olarak altmış üç virgül dokuz milyar dolar olan hizmet ihracatımız iki bin yirmi üç Ocak ayında yüzde kırk üç virgül sekiz gibi önemli bir artışla doksan bir virgül sekiz milyar dolara yükselmiştir. Tüm bu gelişmeler ışığında depremin etkilerini Şubat ve Mart aylarına ilişkin verilere yansıdığı göz önünde tutulursa bundan sonra dış ticaretimiz üzerindeki olumsuz etkinin daha sınırlı olacağını değerlendiriyoruz. Değerli katılımcılar, depremden etkilenen illerin ihracattaki payı iki bin yirmi iki yılı itibariyle yüzde sekiz virgül altı seviyesindedir. Yaşanan deprem felaketinin ihracat üzerindeki olumsuz etkisi Mart ayında azalarak devam etmiştir. Önümüzdeki dönemde depremden etkilenen illerimizde de üretim faaliyetlerinin ve ihracatın toparlanmayı sürdüreceğini değerlendiriyoruz. Depremin üretim ve tedarikte oluşturduğu olumsuzluklara rağmen Mart ayında ihracatımız yüzde dört virgül dört artışla yirmi üç virgül altı milyar dolara çıkmıştır. Bu rakam tüm zamanların en yüksek aylık ihracat rakamıdır. Bu başarıyı avro dolar paritesinin ihracatımızı üç yüz kırk milyon dolar aşağı çekmesine rağmen elde ettiğimizi özellikle vurgulamak istiyorum. iki bin yirmi üç yılı Mart ayında ithalatımız ise yüzde dört virgül iki oranda artarak otuz iki virgül iki milyar dolar olarak gerçekleşmiştir. Mart ayında toplam enerji ithalatı altı milyar dolar seviyesindedir. Buna ilave olarak ithalatımızdaki artışta önemli payı bulunan işlenmemiş altında ise iki bin yirmi üç Mart ayı ithalatı bir önceki yıla göre yüzde altmış üç oranında artarak bir virgül yedi milyar dolar olmuştur.
İthalatta görülen artışta motorlu kara taşıtlarında yüzde yetmiş yedi virgül altı, elektrikli makinelerde yüzde otuz dokuz virgül altı, diğer makinelerde yüzde otuz virgül sekiz yükselişin de etkili olduğunu belirtmek isterim. Motorlu kara taşıtları ithalatındaki artışın temel nedeni dünyadaki çip krizinin hafiflemesidir. Burada büyük bir talebin de olduğunu vurgulamak istiyorum. iki bin yirmi üç yılının ilk çeyreğinde ise ihracatımız yüzde iki virgül beş artışla altmış bir virgül altı milyar dolar, ithalatımız ise yüzde on bir virgül dört artışla doksan altı virgül beş milyar dolara çıkmıştır. Değerli arkadaşlar, Avro bölgesindeki ekonomik toparlanma ve talep artışına ilişkin beklentiler Türk ihracatçısı için önemli fırsatları ortaya koymakta. Nitekim bakanlık olarak bu pazarlarda ürün çeşitliliğimizi ve katma değerli ihracatımızı arttırmak için her türlü desteği veriyor, özverili çalışmalarımıza hız kesmeden devam ediyoruz. Firmalarımızın temelden başlayarak bir dünya markası haline gelmesi sürecinde her zaman yanlarında olduk. Bu doğrultuda attığımız adımlardan biri de ihracatımızın finansmana erişim sorununa yönelik olarak geçtiğimiz yıl oluşturulan ve ülkemizin önemli bankalarında katılımıyla sermaye yapısı güçlendirilen İhracatı Geliştirme Anonim Şirketi'dir. Teminat yetersizliği yaşayan firmalara sağladığı kefalet mekanizması ile ihracatımızı çok daha ileri noktalara taşıya, taşımayı hedefleyen İ G A Ş faaliyetlerini arttırarak ihracatçılarımızı desteklemeyi sürdürmektedir. Bu doğrultuda İ G A Ş geçtiğimiz günlerde Türk Ticaret Bankası'nın yüzde doksan sekiz virgül beş hissesini satın almıştır. Türkiye'nin milli sermayeli ilk özel bankası unvanını taşıyan Türk Ticaret Bankası'nın satın alınması ihracatçımızın finansmana erişimini daha da kolaylaştıracaktır. Bu vesileyle inşallah önümüzdeki dönemde İ G A Ş çok daha kurumsal ve büyük bir yapı haline gelecektir. Değerli arkadaşlar, geleneksel pazarlarımızdan olan Orta Doğu ülkeleriyle ikili ticaretimizi arttırmak için de var gücümüzle çalışıyoruz. Bu kapsamda Mart ayı içerisinde Irak Başbakanı ile bir araya gelerek iki ülke arasındaki ekonomik ve ticari ilişkilerimizi ele alırken iş dünyası temsilcileriyle de bir araya gelerek ticari ilişkilerimizi geliştirmeye yönelik atacağımız adımları değerlendirdik. Ayrıca yine Mart ayı içerisinde Riyad'a bir ziyaret gerçekleştirerek iki ülke arasındaki ticari ilişkilerin güçlendirilmesine yönelik olarak muhataplarımız ile temaslarda bulunduk. Öte yandan Türkiye Birleşik Arap Emirlikleri kapsamlı ekonomik ortaklık anlaşmasını da geçtiğimiz ay imzaladık ve meclisimizden bu anlaşmada geçmiş bulunuyor. Bu anlaşmanın ihracatçılarımız ve girişimcilerimiz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyor, Orta Doğu bölgesinde yeni fırsatlar doğurmasını ümit ediyoruz.
Bununla birlikte ülkemiz ekonomisinin ve ihracatın son yirmi yılda geldiği nokta artık geleneksel pazarlarımızın ötesine geçmemizi gerekli kılıyor. Bugün ihracatçılarımız her kıtada, her ülkede en rekabetçi aktörler arasında yerini almak mecburiyetindedir. Bu doğrultuda ihracatımızın menzilini artırmak için büyük önem verdiğimiz uzak ülkeler stratejisi kapsamında sunduğumuz desteklerden firmalarımızın yararlanmalarını önemsiyoruz. Bu stratejiyle ihracatımızın geleneksel ürün pazar yapısı bir ileri aşamaya taşıyarak yeni ürün ve yeni pazar çeşitliliğine odaklanıyoruz. Zira stratejiyle ihracatımızı artırma hedefimizin aynı sıra Türk ürün ve hizmetlerinin küresel ölçekte tanınırlığının geliştirilmesine, ülkemizin küresel değer zincirlerindeki konumunun güçlendirilmesine de öncelik veriyoruz. Kıymetli katılımcılar, ihracatçı firmalarımıza sağladığımız desteklerin yanı sıra birçok sektörde gerçekleşen yatırımlar da Türk sanayisinin hızlı kalkınmasına devam ettiğini göstermektedir. Nitekim geçtiğimiz ay Sayın Cumhurbaşkanımızın açılışını yaptığı bor madeninin katma değerini üç yüz kat arttıracak, arttıracak olan Bandırma Bor Karbür Üretim Tesisi sayesinde ülkemiz dünyanın en sert üçüncü malzemesinin üretiminde ve ihracatında önemli bir oyuncu haline gelecektir. Öte yandan milletimizin yoğun ilgisi neticesinde yüz yetmiş yedi binden fazla sipariş başvurusu alan ve önümüzdeki dönemde Türkiye yollarında görmeye başlayacağımız Türkiye'nin otomobili TOGG, Türkiye yüzyılının inşasında emin adımlarla yol aldığımızın bir göstergesidir. Sözlerimi burada son verirken büyük gayretiyle çalışmalarını sürdüren tüm ihracatçılarımıza şahsım ve bakanlığım adına şükranlarımızı sunuyor. Milletimizin Ramazan bayramını şimdiden canı gönülden tebrik ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Konuşmaları için Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Sayın Mustafa Gültepe'yi kürsüye davet ediyorum.
Sayın Bakanım, kıymetli başkanlar, değerli ihracat ailemiz, basınımızın çok değerli temsilcileri, şahsım ve tim adına sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Mart ayı dış ticaret rakamlarımızı açıklamak üzere Cumhuriyetimizin temellerinin atıldığı Ankara'dayız.
Geçen ay deprem afetinin ihracatımıza olumsuz yansımalarını görmüştük. Ulus olarak kenetlendik ve işine az rastlanan bir dayanışma örneği gösterdik. Mücadelemiz henüz bitmedi. Deprem bölgesinde hayatı, hayatı eski gün, eski güzel günlerine döndürebilmemiz için yapmamız gereken çok daha önemli işler var. İnsani desteklerin yanı sıra ekonomiyi yeniden canlandırmamız ve afetten önceki düzeye hep beraber getirmemiz gerekiyor. Tim olarak bölgedeki üretici ve ihracatçılarımızın sorunlarını titizlikle inceliyor, gelen taleplerimizi bakanlıklarımızda paylaşıyoruz. Sayın Bakanımızın da ifade ettiği gibi Mart ayında ihracat rakamlarımızın pozitif olması son derece önemli. Büyük felaketin hemen ertesinde tarihi bir ihracat rakamına ulaşmış bulunuyoruz. Mart ayını yirmi üç nokta altı milyar dolar ihracatla tamamladık. Geçen yılın aynı ayına göre yüzde dört nokta dört artı sağladık. Bu ay aynı zamanda tarihimizin en yüksek aylık ihracat değerini gösteriyor. Büyük başarı için tüm ihracat ailemizi yürekten kutluyorum. Mart verileriyle birlikte ilk çeyrek performansımız da bu şekilde belli oldu. İlk çeyrekte altmış bir nokta altı milyar dolara ulaştık. Geçen yılın aynı dönemine göre yüzde iki buçuk artıdayız. Son on iki ayda ise iki yüz elli beş nokta yedi milyar dolarla dolar ihracata imza attık. Değerli bakanım, kıymetli konuklar, sektörler üzerinde baktığımızda otomotiv sektörü yine Mart ayının lideri oldu. üç nokta üç milyar dolar ile otomotiv sektörü, iki nokta dokuz milyar kimya sektörü, iki milyar dolarla hazır giyim, bir nokta beş milyar dolar ile elektrik elektronik ve bir nokta milyar dolarla çelik sektörü ilk beşi paylaşan sektörlerimiz oldu. Otomotiv, elektronik, hububat, makine ve iklendirme sektörlerimiz tarihlerinin en yüksek ihracatını yaptı. İller bazına baktığımız zaman ilk beş sırayı kapsayan ilimiz, illerimiz İstanbul, Kocaeli, Bursa, İzmir ve Ankara şeklinde sıralandı. otuz sekiz ilimiz ihracatını artırdı. Afet bölgesindeki illerimizde de üretimin giderek normalleştiğini görüyoruz. Bayramdan sonra inşallah bölgeden daha iyi haberler vereceğimize inanıyorum. Firmalar özelinde baktığımızda geçen ay bin dokuz yüz üç firmamız ilk kez ihracat yaptı. Bunların değer olarak karşılığı doksan bir nokta beş milyon dolar. Birim ihracat değerimiz geçen yılın aynı ayına göre yüzde yirmi dört nokta dört artışla bir nokta altmış yedi dolar oldu.
Ülkeler bazında baktığımız zaman Almanya birinci sırada, Amerika Birleşik Devletleri, İtalya, Birleşik Krallık ve Irak ilk beşi paylaşan ülkeler oldu. Polonya, Kazakistan ve Malezya'nın aralarında bulunduğu on ülkeye ihracat rekorları kırdık. İhracat pazarlarımızı daha da genişletmek istiyoruz. Bu hedef doğrultusunda bakanlığımızın koordinasyonu ile ticaret heyetlerimize devam ediyoruz. Mart ayında tam on bir ülkeye ticaret heyeti düzenledik. Kolombiya, Gana, Japonya, Etiyopya, Brezilya, Şili, Malezya, Kanada, Amerika Birleşik Devletleri, Fas ve Vietnam heyetlerimizi gerçekleştirdik. Bu ay Panama, Costa Rica ve Azerbaycan heyetlerimiz var. Özetle ticaret diplomasisini aralıksız ve mesafe tanımadan sürdürüyoruz. Bu yıl yılbaşındaki planlarda açıkladığımız gibi yüz ticari heyet yapmayı hedefliyoruz. Ayrıca da kırk beş alım heyetiyle inşallah ülkemizde heyetleri karşılayacağız. Tüm firmalarımıza ticaret heyetlerimizin katılma davetini bir kez daha buradan yenilemek istiyorum. Mart ayı ihracat rakamı iki bin yirmi üç yılı ihracat hedefimize ulaşma noktasında büyük önem arz ediyordu. Çok şükür bu kritik virajı tarihi bir rakamla açtık. Ben Mart ayı ihracat verilerimizin hayırlı olmasını diliyorum. Biz her yıla ihracatımızı en az yüzde on arttırma hedefiyle başlıyoruz. Önümüzdeki aylarda da ihracatımızdaki artış trendini sürdürerek yıl sonu hedefimize ulaşacağımıza inanıyorum. Bu inançla hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Konuşmaları için TİM Başkanı Sayın Mustafa Gültepe'ye çok teşekkür ediyoruz. Sayın Bakanım, değerli konuklarımız, Mart ayı dış ticaret rakamlarını kamuoyu ile paylaştığımız toplantının sonuna gelmiş bulunuyoruz. Katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ederiz.